Öncelikle herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kasım ayını birlikte planlayacağız. Bu ayın temasını yapraklar olarak belirledim. Birkaç tane odun parçası çizdim. Dallarla birlikte kurumuş yapraklar. Birkaç tane kestane çizmeye çalıştım. Palamut çizmeye çalıştım. Bu ayın temasını böyle şekillendirmek istedim. Kraft kağıdı da kullandım aşağısında.
Walking on the grounds we've always known.
Sayfalarda bir bütünlük olabilmesi için diğer sayfalarda da bunu devam ettirdim zaten.
Other ways will show. We're gonna make the footsteps on.
Burada da gördüğünüz gibi önceden çizmiş olduğum bir tema var aslında. Yani buraya oturmadan önce o ayın temasını belirleyip şekilleri ne olacaksa aklımda kurgulayıp karalama defteri tarzında çiziyorum. Daha sonrasında böyle üzerinden geçiyorum. Bu yöntem hem hata payını azaltıyor hem de daha düzenli olmasını sağlıyor aslında. Çünkü kurşun kalemle yaptığınızda aslında neyin nerede olacağını belirleyemediğinizde silme imkanınız oluyor. Daha muntazam oluyor böyle. Tükenmez kalemle kurşun kalem izlerinin üzerinden geçtikten sonra arkada kalan o kurşun kalem izlerini yok etmek için silgiyle mutlaka temizleyin. Boyadığınızda, yani renklendirdiğinizde daha güzel duracak. Yine kraft kağıdını da yani yapıştırmadan önce yerini belirlerseniz ona göre kesersiniz, ona göre yırtarsınız, daha güzel durur. Ben böyle direkt makas iziyle yapmak istemedim. Kenarlarını parmağımla kopardım. Da öyle yapıştırmayı tercih ettim. Öyle daha güzel durduğuna inanıyorum.
Walking on the grounds we've always known. Stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show.
Renklendirmeye geçtiğimde ise renk olarak kahverengileri çok kullandım. Biliyorsunuz zaten sonbahar demek kahverengi, koyu sarı, sarı, kırmızı demek. Bu yüzden ben de bu tonlara ağırlık verdim.
So take that aside and just go on.
Siz isterseniz ince ayrıntı girmeyebilirsiniz ama bence sonbahar yaprağı demek damar demek. Yani yaprağın üzerine damar çizmek demek. Ben burada biraz bir tık daha koyu bir rengiyle damar ekledim.
Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town. 'Cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on.
Yine Kasım yazarken ben gold elimde Bic markasının gold kalemi olduğu için onu tercih ettim. Bullet Journal'da özellikle böyle simli renkler çok çarpıcı duruyor. Siyahla da gölge vermek istedim ve daha belirgin olmasını sağladı aslında. Ya maalesef benim kalemlerim biraz arkaya geçirdiği için arka sayfada biraz sıkıntı yarattı ama bu kapak sayfası olarak da çok hoşuma gitti. Ara ara kontrol ettim bu yüzden ama yapacak bir şey de yoktu pek.
Day in, day out, it's the
Her ay planlama yaparken asıl sayfa, kapak sayfasının yan tarafındaki sayfaya o an içimden geçen neyse ya da o ay o sırada gözüme ne güzel çarpmışsa, hangi söz güzel çarpmışsa o sözü yazıyorum. Beni motive edecek ya da bana o günü hatırlatacak şeyleri tercih ediyorum genelde. Yine altın rengiyle, yani Kasım'ı yazdığım renkle sayfanın kenarından geçtim.
That life can wait just for a while.
Aylık planlayıcı kısmında ise üstte yine yaprak, palamut, dal gibi motifleri tercih ettim. Kapak sayfasının devamı olarak. Kasım'ı altın, yani Kasım yazısını yine altın rengiyle yazdım ama ortasından bir de el yazısıyla geçirdim. Sanki iki tane kaligrafi varmış gibi durdu. Bu sayfada aylık planlayıcının yanında o ayki çekeceğim videoları yazabileceğim bir YouTube kutusu ve favorilerimi yazacağım kestane şeklinde bir kutu yapmak istedim. Öyle klasik de yapabilirdim aslında ama bence böyle daha hoş durdu. Aylık planlayıcı kısmının yine günlerini üzerine tek tek yazdım ve gün sayılarını yazmak için kahverengi, yani temanın rengi olan kahverengiyle daireler çizdim. Yine ilk sayfanın devam niteliğinde olsun diye altına kraft kağıdı yapıştırmayı tercih ettim. Orada altta bir boşluk oluşmuştu. Aslında amacım o boşluğu kapatmaktı. Yaprak da çizebilirdim ama kraft kağıdı güzel durdu. Bu sayfada harcamalarım, müziklerim ve filmlerim kutuları var. Bu sayfaları aslında yan yana bu iki sayfayı da bayağı sade tutmayı tercih ettim. Sadece burada ağaç, yanda sanki sarmaşık da ya da ne bileyim kuru bir ağaç varmış gibi hayal ederek kraft kağıdı yapıştırdım. Kenarından dallar çıkıyormuşçasına yine yaprak temasını devam ettirdim. Onun dışında kutuları sade bırakmayı tercih ettim.
We've been taught that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it The other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on.
Buraya o ayın unutamadıklarım kısmını ve ders çizelgem kısmını eklemeyi tercih ettim. Yine burayı da çok sade tuttum. Unutamadıklarım kısmına her ay fotoğrafları, o ayın bana hatırlattığı fotoğrafları kolajlayıp çıkarttırıp oraya yapıştırıyorum. Bu sayfada ise ruh halimi belli eden bir çizelge aslında. İngilizcesi Mood Tracker olarak geçse de Türkçe'ye ben bunu ruh hali takip çizelgesi olarak çevirmeyi tercih ettim. Burada kocaman bir palamudun üzerine bir yazı yazıyormuşçasına bir görüntü yarattım. Yine kenarına altın gold rengimle, Bikin gold rengiyle kenarlarından geçtim, çerçeve çizdim.
Stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show.
Her sayfadaki amacımız o ayın temasını o sayfaya yansıtabilmek. Bazı yerlerde sade tutmayı tercih ediyoruz sadece. Bazı yerlerde daha da vurguluyoruz. Bu sayfa da yine vurguladığımız sayfalardan birisi. Gün gün hangi haldeysek, hangi moddaysak o renge boyuyoruz aslında. Bu sayfanın bizden istediği 30 tane obje. O ayın teması ile ilgili 30 tane objeyi çiziyoruz, numaralandırıyoruz ve hangi moddaysak o renge boyuyoruz. Burada <laughs> kameramın bataryası bittiği için maalesef kesilmiş. O yüzden yandaki alışkanlıklarım sayfasını yaparken siz göremediniz ama orada pek bir numara da yok aslında. Evet, bullet journal'ım bitti.